Umeyr el-Leysi radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah-u Teala İsa aleyhisselama beş dua öğretti. Hediye etti. Cebrail aleyhisselam bunları Zilhicce'nin on günlerinde getirdi. Ve buyurdu ki, ey İsa, bu beş dua ile zikirde bulun. Zira Allah-u Teala nezdinde bu on günün ibadetinden ve zikrinden daha üstün günler yoktur. Şimdi siz hani zikri artıracaksa hangi zikri yapacaksınız? Onu anlatıyorum şimdi. Ya cumartesi başlıyoruz. Kurban Bayramı günü dahil. Dahil bu zikirler yapılıyor. Ama bunlardan üstün zikir de yok. Söyleyeyim size. Bunlardan üstün gün de yok. Gün de yok, zikir de yok. Bunların birincisi, beraber o beş kere okuyalım ama bunları tekrar te, yani yüz kere yüz kere okuyacaksınız. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamd. Yuhyi ve yumit biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu birinci zikir kaç kere okunuyor? Yüz kere okunuyor. Zaten Buhari hadis-i şerifinde sırf bu zikir için geçiyor ki herhangi bir gün içinde bu zikri yüz kere yapandan o gün daha eftal amel kimse yapamaz. Ha Kutbul Aktap olsa, diyelim ki dünyadaki en büyük veli kim? Kutbul Aktap, Gavsül Evtad Hazretleri. Başımızın tacı. Fakat o gün bu zikri o yapmamış. Senin benim gibi garibanın biri de yapmış. Evliyalıktan uzaktan yakından <laughs> alakamız yok ama bu zikri de yapmış bulundun. Buhari hadisinde diyor ki, dünyanın en büyük velisi olsa bu zikri yapmamışsa o gün, bu zikri yüz kere yapandan daha eftal bir amel onun defterine yazılmaz diyor. O gün dünya halkı içinde ondan fazla amel etmiş olarak kimse yazılmaz. Buhari bu ha. Ancak onun kadar söyleyen veya ondan fazla söyleyen. Diyelim ki öbürü yüz on yaptı, iki yüz yaptı, o geçer. O da yaptı, denk gelir aynısını. Ama ne kadar başka amel yaparsa yapsın, bunu yüz kereye tamamlayamazsa, diğer amelleri ne olursa olsun bunu yüz kere yapandan eftal yazılmıyor. Buhari hadisi böyledir. Şimdi bu zaten bu beşin birincisi. Bu beş zikir tertibinde birincisi zaten bu meşhur hadis yani. Buhari'deki hadisi de içine almış oluyor. Ama on günlerde olursa meselesi var tabii. Bu özel şimdi. İkincisi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Kaç kere? Üç kere. Bu da acayip bir zikirdir.
Ve lem yekullehu kufuven ahad eklemesi de falan var başka rivayetler. Bu rivayet on günler için olan budur. Lafızları onun için dikkat edeceksiniz. Kurban Risalesi sayfa yüz kırk sekizde başladı. yüz kırk sekizde birinci zikir. yüz kırk dokuzda iki tanesi var. iki ve üç. Üçüncü zikir yine buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamd. Yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayru ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bak lafızlarda farklılıklar var. Benziyor ama farklılıklar var. Mevla'nın isimleri, sıfatlarında ilaveler var. Üçüncü. Dördüncüsü Hasbiyallahu ve kefa semiallahu limen da'a leyse verâellahi munteha. Bu da yüz kere. Beşincisi biraz uzundur, duadır. Allahümme lekel hamdü kellezî nekûlu hayran mimmâ nekûlu. Allahümme leke salâti ve nusuki ve mehyâye ve memâti lillahi rabbil âlemin ve leke rabbi turâsi. Allahümme ne'udhu bike min azâbil kabri ve min şetâtil emri. Allahümme yeselüke min hayri mâ teci'u bi rîhu. Bu da acayip bir duadır. Hamdlerin en üstünüdür. İşte kurbanım, namazım, ölümüm, hayatım hepsi sana aittir. Kabir azabından sığınma var. Kafa dağınıklığı, işlerin dağınıklığı hep şikayet ediyoruz ya. Bir toparlanamadım, bir düzene giremedim. Ben öyleyim, bilmiyorum, hiç düzelemedim de. Bu dağınıklıktan Allah'a sığınma duası var. Bir de rüzgarın getirdiği hayırlı şeyleri istiyorsun. Çünkü rüzgarla beraber Allah muhafaza çok şerler geliyor, mikroplar geliyor, efendim bulaşıcı hastalıklar, rüzgar bütün belaları getirendir rüzgar. Onun için ya Rabbi rüzgarın getirdiği şeylerin hayırlılarını istiyorum diyor. Çok büyük bir dua bu da. Bu ne oldu? Beş oldu. Havariler dediler ki ya İsa, bu duaları okuyanın sevabı nedir? Ama Zülhicce'nin onunda. Yani cumartesi başlıyor. Her biri yüzer kere okunuyor. Buyurdu ki birincisini yüz kere okuyan kimsenin ameli gibi bir amel o gün yer halkından hiçbirine yazılmaz. O kul kıyamet günü en fazla hasenatın sahibi olur. Ondan fazla hasenatı olan yok. Bu Buhari'deki hadis-i şerife de tıpatıp uygundur. İkincisini yüz kere okuyan Allah Teala bir milyon hasene yazar, bir milyon günahını siler, cennette on bin derece yükseltir. On bin. Üçüncüsünü yüz kere okuyana gökten yetmiş bin melek iner, ona özel. Ellerini açmış vaziyette inerler ve bu zikri yapana salat, rahmet, feyiz, bereket yağdırırlar. Bu yetmiş bin melek o adama özel geliyor. Dördüncüsü yüz kere okuyan bu zikri melek adamın ağzından alır, yüz kere biter bitmez alır, kapar, Rahman Teala'nın huzuruna koyar. Mevla mekandan münezzeh. Nereye konmasını emrediyorsa kabul makamında oraya koyar.
Allahu Teala o anda bu zikri hasbiyallahu ve kefa zikrini okuyana nazar eder. Nazar eder demek bakar, özel bir tecelli eder. Allah Teala bir kuluna bir kere nazar ederse, rahmetiyle tecelli ederse artık en mühim müjde şudur ki bir daha ebediyen bedbaht olmaz, şakî olmaz. Yani ne demek? İmansız ölme tehlikesi kalkar. Evet. Beşincisi bana ait özel öğretildi. Siz de amel edin ama sevabının açıklamasını yapmam. Yani ben de bilmiyorum demedi. O duada ne sırlar olduğunu açıklamasını yapmam için mezun değilim, izin verilmedi buyuruyor. Onda ne sırlar var bilmiyoruz. Demin dedim size. Rüzgarından tut, kabir azabından, dağınıklıktan tut, birçok işlerden sığınma var, hamdler var, acayip yani kurban duası var. İnne salati ve nüsüki, nüsük kurban çünkü. Ee, burada ilginç bir şeydir, on günlere mahsustur. Beşincisi, zaten sevabını bilmek şartımız var mı? Böyle bir şey. İhlas zaten sevabını bilmediğinde daha ihlaslı oluyor. En uzunu da o yani. <laughs> Öbürlerinden üç tane kadar. Fakat sevabı da söylenmemiş. Sakın onu da bırakayım demeyin. Çünkü çok şerler, belalar başımızda dönüyor. Belalardan Allah'a sığınma zamanıdır. Bu duaları yapanlar. İşte Ebu Nadr Haşim İbni Kasım Hazretleri diyor ki, bu on günlerde bu duayı okuyan bir zata mana aleminde evinde üst üste konmuş nurdan beş tane tabak gösterildi. Eğer bunu okursan nurdan beş tane tabak, artık onda o nurdan tabaklar cennette, ahirette nelere tekabül ediyor? Neyin karşılığı gösteriliyor alemi manada o bilinmez. Nurdan beş tabak üste konmuş, evinde okuyan işte hanımlar zaten evlerinde okuyorlar. Ne bereketler yağacak eve, ocağa, iş yerine. İnşallah bu zikirlerle beraber Allah bize rahmetiyle tecelli edecek inşallah. Yani bugünlerin oruçları, bugünlerin zikirleri asla ihmal edilmemeli. Süfyan-ı Sevri Hazretleri radıyallahu anh bir mezarlığa girdi. Onlar keşif ehli baktı. Bir mezarda bir nur parlıyor, bir nur yağdığını alenen gözüyle gördü. Dedi ya Rabbel Alemin, bu acaba kimin mezarıdır, ne amel etmiştir? Merak etti. O zaman nida geldi ona. Süfyan-ı Sevri çok büyüktür. Dediler ki eğer sen de öldüğün zaman mezarında böyle bir nur olsun istiyorsan, bak bu zikirleri yapan evinde gördü nurdan tabakları. Süfyan Sevri Hazretleri mezarlıkta gördü nuru. Dediler ki istiyor musun öldüğünde kabrine nur olsun, böyle nur görünsün. Alenen nur yağıyor yani. Ha işte orada azap olur mu? O kabire azap olur mu? Cehennem çukuru olur mu? Yılan çıyan girer mi? Ha, istiyorsan on günlerde oruca, zikre devam et.
On günler ama, on geceler, dikkat et. Çünkü mevsim gelmiştir. Çok büyük kârdayız inşallah. Allah'ım bir ufak zayiat vermeden, en ufak bir hayrı kaçırmadan, en ufak bir ecri zayi etmeden, riya karıştırmadan, amelimizi bozduracak işler yapmadan, tam halis ibadetler, oruçlar, zikirler, namazlar, şu on gecelerde, on günlerde cümlemize muvaffak eyleyip, bayram gecesinde, bayram sabahına dostları gibi bayrama çıkmayı nasip eylesin. Amin.